Sen beni öz yeğeni say. Ben senin gençliğin olayım.
Ölüm size ne kadar yakın?
Can Polat. Dostun dostumdur, düşmanın düşmanımdır dediler. Silahımız da, yüreğimiz de bir olsun.
Amerika'nın yanında Irak'a gireceğimiz aşağı yukarı belli. Niye biz ve ne kazanacağız?
Emminin mekanına racon kesmeye gitti, ağzının payını aldı. Bana durduk yerde haraç kesti, ben de ona aynı şekilde karşılık verdim.
Benim sülalemde bir tek Duran emmi kalmıştı. Kaybedeceğim başka kimsem yok.
Gel bekle, sonunu düşünmeden bir şey yapmayalım.
Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz.